Öncelikle başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün Denizli'den milletvekillerimizle ve oda başkanlarımızla sabah başlayıp tüm standlarımızı tek tek gezerek, istişare ederek onları dinledik. Aynı zamanda Denizli milletvekillerimizin de fuara gelmesi son derece önemli ve kıymetli. Çünkü sanayicimizin ihtiyaç duyduğu konuların ele alınması, bunların ilgili makamlara, bakana, Cumhurbaşkanımıza aktarılması bizce çok kıymetli ve değerli. Bugün yapmış olduğumuz ziyaretlerde birçok firmamızın ilk gün olmasına rağmen başkanlarımın da değindiği gibi umutkar bir havanın olduğunu, beklentilerinin olduğunu ama şunun da altını çizmek lazım, şunu gördük. Tekstil ve konfeksiyonla ilgili, emek yoğun sektörlerle ilgili devletimizin verdiği teşviklerin kapsamının genişlenmesi, aynı zamanda bu kapsamın içeriğinin de artırılması, yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada yapmış olduğumuz tüm ziyaretlerde gündeme gelen özellikle döviz kurlarıyla ilgili beklentilerin firmalarımızdan geldiğini, yüksek faizle ilgili sıkıntıların olduğunu dile getiriyoruz. Biz de bunları zaman zaman başkanlarımızla beraber ilgili bakanlara, Maliye Bakanı olmak üzere anlatıyoruz. Çünkü dünyada artık pazarda rekabet edebilmek için enflasyonun ve yüksek faizin düşmesi lazım ki firmalarımız rekabet edebilecek duruma gelsin. Ve bunları da anlatacağız. Bunları da gündeme getiriyoruz. Ama 2025 ile ilgili de tüm firmalarımızın umudu devam ediyor. Denizli hep söylüyorum 24 saat esasına göre çalışan bir şehir. Bugün buraya 66 tane stand, 68 tane firmamızla beraber 1000'e yakın Denizli'deki ihracatçı firmamız, tekstille ilgilenen iş dünyasının temsilcilerin burada olması son derece kıymetli ve değerli. Tüm odalarımızın yaptığı gibi biz de Denizli Ticaret Odası olarak fuarlara ilgimiz, desteğimiz her geçen gün artıyor. Bunu söylemekte yarar var. Biliyorsunuz KOSGEB desteklerinde bir geçici süre durumu oldu. Ama biz Ticaret Odası olarak bugün buraya 130'a yakın üyemizi, 60'a yakın firmamızla beraber katıldık. Destek veriyoruz. Amacımız üretime, ihracata, sektöre destek vererek onların yanında olarak onları motive etmek, onların gelişimini sağlamak, onlarla birlikte hareket etmenin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Bugünkü bu tablo gerçekten son derece Türkiye'ye örnek olabilecek bir tablo. Oda Başkanı, Sanayi Odası Başkanı, İhracatçılar Birliği Başkanımız, Ticaret Odası, Denizli milletvekillerimiz, AK Parti milletvekilimiz Şahin Tin, yine CHP milletvekilimiz Şeref Arpacı kardeşimizin burada olması, beraber dolaşmamız şu anlama geliyor. Denizli milliyetçiliği, Denizli sektörlerinin, Denizli'nin bir yapabileceği iş noktasında Denizli ile beraber olup Denizli'nin kalkınmasını, güçlü hamle yapmasını adımlarını atıyoruz. Aynı zamanda basın mensubu arkadaşlarıma da, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Siz de hiçbir zaman bizleri, Denizli'yi ve sektörlerimizi yalnız bırakmıyorsunuz. Bizlerin burada vermiş olduğu beyanatları Türkiye'ye ve şehrimize aktarıyorsunuz. Size çok teşekkür ediyorum. Başkanlarımıza da, Denip Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir ev sahipliği yapıyor. Nezaketi ve zarafetiyle gurur duyuyoruz. Çünkü yıllarca bu şehre beraber emek, katkı, destek verdik. Bundan sonraki süreçlerde de yine Denizli'miz için hep birlikte Sanayi Odası Başkanımızla da beraber çalışarak, koşturarak katkı sağlamayı canı gönülden arzu ediyoruz.